Merhabalar. UMKA Smart Home akıllı apart kontrol sisteminin web arayüzünün ne şekilde kullanıldığını tanıtacağım şimdi sizlere. Sizlere vermiş olduğumuz kullanıcı adı ve şifreyi kullanıcı adı ve şifre bölümüne giriyorsunuz ve girişe bas diyorsunuz. Mevcut girişi yaptıktan sonra web arayüzümüzde şu anda karşınıza çıkan bir kontrol paneli gelmekte. Burada apart otelinize hangi özelliklerde otomasyon cihazımız kurulduysa bu cihazımızın teknik detayları gelmekte. Mesela bu sistemimiz full bir sistem. Kombi kontrol, kapı kontrol, klima kontrol ve ışık kontrol içerisinde mevcut olan bir sistemimiz. Aynı ana ekran üzerinden kombileri hepsini tamamen aç dediğiniz anda bakın kombiler otomatik olarak açılmakta. Aynı anda kombileri otomatik olarak kapatabiliyorsunuz. Bunları aynı zamanda kapı ve klimalar için de yapabilme özelliğine sahipsiniz. Sol tarafta bizim bir cihaz kontrol bölümümüz ve apart yönetim bölümümüz var. Cihaz kontrol bölümümüzde apartlarınız, hangi şubeniz varsa ya da tek şubeliseniz merkez olarak görüyorsunuz. Şubeler olduğunda alt tarafta apartınızın ya da otelinizin şubeleri bizim şu anki mevcutumuzda UMKA Merkez, UMKA 1, UMKA 2 ve UMKA 3 olarak aşağıya doğru sıralanmakta. Burada girdiğinizde katlarımız görünmekte ve katlarımızda hangi özelliklerde otomasyon cihazımızın olduğunu görebiliyorsunuz. Mesela birinci kat, şu anda kapılara bakalım. Birinci katta daire 1 ve daire 2, bakın burada pasif ve şu anda aç diyor. Mesela birinci kattaki şu anda kapıyı biz aç dediğimiz anda otomatik olarak birinci kattaki kapımız otomatik şu anda açılmış bir vaziyette. Şimdi buradan geliyoruz tekrar bir kontrolünü gerçekleştirelim. Bakın mesela birinci kattaki kapı bölümü dediğimizde aç diyoruz birinci daireyi. Otomatik olarak şu anda kapımız bakın açıldı. Şu anda klimalara geliyoruz. Klimalar bölümünde bakın açık. Şu anda kapat dediğimiz anda otomatik olarak kapanmakta. Burada yazılımımızın en güzel taraflarından bir tanesi müşterilerinizi kaydedebiliyor ve aynı zamanda da müşterilerinizden ne kadar ödeme aldığınızın kontrolünü gerçekleştirebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, bir tane örnek deneme diyelim.
Telefon numarasını şöyle yazalım. TC'sini şu şekilde örnek yazalım. Kaydet diyelim. Bakın burada müşteriniz otomatik olarak kaydoldu. Şimdi biz buna giriş ve çıkış veriyoruz. Bir tane daire vereceğiz. Yazılımımızın en güzel taraflarından bir tanesi, hangi daireniz boş ise müşterinizi oraya tanımlayabiliyorsunuz. Bakın mesela bu müşterimiz bugün ayın 3'ü ve şu anki mevcut saatimiz 16.31 ve 16.31'den başlıyor. Daha önceki saate sistem üzerinden giriş yapma imkanınız yok. Bu hem yanlışların önüne geçebilmek ya da suistimallerin önüne geçebilmek için sistemimizi bu şekilde uyarladık. Biz 7.32'ye verdik girişimizi. Buradan geldik. Çıkışımızı da 17.32'ye tanımladık. Ödeme tutarı dedik ki 250 TL. Bakın apart merkezimiz var. Birinci kata vereceğiz. Birinci katta bakın daireler dolu olduğundan dolayı birinci kata vermiyor sistem. İkinci kata geldik ve ikinci katta hangi daireler müsaitse bunlara verebiliyorsunuz. Kaydet tuşuna bastığınız anda müşterinizi birinci, ikinci kat ve birinci daire olarak 250 TL alarak girişini gerçekleştirdi. Giriş ve çıkış saatlerini buradan kontrol edebiliyorsunuz. Bu müşterimize bakıyoruz şimdi. Bakın ikinci kat, birinci daire dolu. Bunun detayına gelmek istediğimizde bakın biraz önce kaydettiğimiz müşterimizin detayları, daha önceki kaydettiğimiz müşterilerimizin detayları burada bu şekilde bütün kontrolü hem web üzerinden hem de cep telefonu mobil uygulamalar üzerinden bunları kontrol edebiliyorsunuz. Geçiş kartları bölümümüz var. Çalışanlarınıza geçiş kartı tanımlayabiliyorsunuz ya da müşterilerinize otomatik olarak geçiş kartları tanımlayabiliyorsunuz. Kapı giriş listelerin bir bölümümüz var. Buradan bütün listeleri alabiliyorsunuz. Hizmetlilerinizin listeleri bunlar. Çalışanlarınızın ve personellerinizin listeleri. Hangi tarihte hangi kapı açılmış veya hangi tarihte hangi kapıya giriş yapılmış ve temizlik yapılmış bunların kontrollerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Sormak istediğiniz sorular olur ise bizlere Instagram ve sosyal medya hesaplarımızdaki mesajlar bölümünden ya da 0549 557 10 10 müşteri destek hattından ulaşarak bizlere sorularınızı iletebilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. Videolarımızın devamı gelecek. Saygılarımla.